Brawl Stars oynuyoruz. Bana şu yeni gelen karakter Ali çıktı. Burada Max Timur. Bu çıktı. Niye ben Mortis'le oynuyorum? Çünkü haberlerde böyle yazıyor. Buraya geldik. Mortis'i yok et. Ödüller kazan. Bugünden başlayıp 8 Temmuz'a kadar Mortis herkes için ücretsiz olacak. Mortis'le oynayıp diğer savaşçıları yok etmeli ve Mortis'i yok etmelisin. Mini topluluk etkinliğimiz Mortis oyunlarına hoş geldin. Topluluk hedefimiz Mortis'le oynamak, yani Mortis'le 300 milyon düşman yok etmek, Mortis'i 300 milyon kez yok etmek. İşte bu yüzden arkadaşlar Mortis'le oynuyorum. Yakan savaşı başlayalım. Başlıyoruz. Yakan savaş. Shelly mi? Niye bunlar Shelly seçiyorlar ya? Ben alayım şunu. Yes. Gel vuracağım seni. Bir daha vurayım. Vurdum. Vurdum. Hayır, vuruldum ben. Ya Mortis'le çok kişi yok ediyorum ben. Hayır ya, buradan dalmayacağım işte bak. Çünkü ölmüyor sonra. Kendimiz dalmayacağız. Kendimiz dalarsak ölüyorlar. Ölmüyorlar yani. Bak ölmediler. Hayır ya. Mortis'in özel gücü geldi. Haydi Mortis'im. Fasolu. Hayır ya, yine mi? Ya hep kaptırıyorum kendimi. Evet, top bende. Ölmedi. Yes. Birazcık öldürmüştüm sonra hiç hiç öldüremedim ama kazandık. 60 kupa. Ben daha yeni alıyorum Mortis'e. Mortis'i daha yeni alıyorum gerçekten ya. Ücretsiz geldi ya. İşte o yüzden. Tekrar yakan savaşa başlayalım. İnşallah bu sefer çok kişi öldürürüm. Anam. Ya bu var, bu var. O biz bittik. Bu benim. Biz bittik anam. Uf. Evet. Yapıyoruz arkadaşlar. Hayır. Hayır.
Ya hadi. Yes. Sonuncusunu ben öldürdüm. Ve maç bitti. Kazandık. O 4 kişi öldürmüşüm ama az. Az yani. Az. Gerçekten çok az. Ya yeni sezon ben oynarken oldu arkadaşlar. Yani birkaç saniye falan var dedi. Dakika falan var dedi. Sonra ben oynadım. Böyle oldu işte. Yeni sezon geldi. Ben de buradan bunu aldım. Bu 500 parayı aldım. Sonra 10'a kadar geldim. Yine başlayalım. Yeni sezonda işte o Alice karakterini şöyle aldım. Kaze çıkıyordu. Kaze'yi alamamıştım. Sonra yeni çıkıyordu. Oraya bastım. Değiştire bastım. Bir elmasla, bir elmasla da onu aldım. 20 elmasım vardı. Sonra bir elmasla da 19 elmasım oldu. Hayır ya, vuramadım. İşte öyle aldım onu da. Ama baya bir kupa yaptım. 100 kupa falandı. Hiç benim 1000 kupam yok arkadaşlar ya. Keşke 1000 kupa yapabilsem bazılarını. Mortis'i 1000 kupa yapmaya çalışacağım. Aa, mantıklı. Ama şu an videoda nasıl yapayım? Bazı videolarda yapabilirim. Şu an videoda çok sürer bu. Çok. Bu benim. Hayır, vuramadım ya. Ya uf. Vuramadım, sonra ben vuruldum. Şimdi bize bir tane kaldı ve vurduk. Vurduk, kazandık. Kazandık. Yıldız oyuncu benim. 5 yine az. 4'ten bir fazlası tabii az olur. Bir kere de şu Ali ile oynayayım. Kuzenim hala oynuyor mu? Yok, oynamıyor. Davet etmiştim de. Hadi oynuyoruz yine. Hadi ya. Şu keşke saniyeli olmasa. Direkt başlasa ya. Bak bu da Mortis gibi hızlı gidiyor. Ama bazen. Bazenleri de atlıyor böyle. Ya uf, nasıl kaçındım Amber'dan. Amber, sen beni öyle öldürmeye çalışma, ölmem. Çünkü ölmüyoruz burada. Toplarla öldürmeye çalışıyoruz. Toplarla olmazsa ölmüyoruz.
Ya uf. Bunu ben aldım. Bunu ben aldım. Yes. Ya nasıl topla vurmadı ki? Topla vurmadı arkadaşlar ya. Aa bak burada top var. İkimiz de topla gidiyoruz. Herkesin elinde top var. Çünkü amacımız bu. Topla öldürmek. Topla olmazsa ölmüyoruz arkadaşlar ya. Bu ne saçma bir oyun. Ama yakan top hiç benzemiyor yakan topa. Böyle sıra oluyor muyuz böyle? Nasıl benzesin arkadaşlar, değil mi? Hayır. Yenildik. Yenildik. Gerçekten de yenildik. Yine başlayalım. Başlayacağım artık yenilgi yenilgi. Ama dur, daha bir kere yenilgi oldu ya. 100 kere olmadı ki. Ben alayım, ben alayım. Ben alayım. <laughs> Kaptım onun topunu. Gel gel gel. Seni topla bir vurmaz mıyım? Aa, ikimiz aynı anda öldük. İlk o beni topla vurdu, sonra ben onu topla vurdum. Aa, burada 3 top da var. Gel. Vuramadım. Daha 3 hakkım var. Gel, 2 hakkım daha al. Gel gel. Evet. Gel bebe. Evet. Arkadaşlar nasıl? Üf. Uf arkadaşlar. 6 yaptım takımımızı. 7'ye 3. Üf. Çok güzel arkadaşlar. Çok. Hayır ya. Keşke o topa da almasaydım. Yes, kazandık. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. 8 kupa geldi, artı 8. Artı bir daha geldi, 9 oldu. Kaç kupa? Uf. 149 kupa yaptım. Alimi. Hadi ya. Kaze mi? Abi yenildik kesin. Aa, yenilmedik çünkü Kaze bizi normal öldürmeye çalışırsa öldüremez ki. Değil mi? Uy. Son anda. Gel lan Kaze. Kaze'yi hiç kimse öldüremez ama yakan topta öldürür. Pardon, yakan top diyorum. Yakan savaş.
Gel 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 gel. Stop. Yakan Savaş'a full benzedi ha. Stop deyince full benzedi. Stop demeseydik benzemiyordu. Ya da stop da diyebiliriz. Ya of. Sonunda patlamadı. Bak şimdi ölmeyecek bak. Uf ya Kaze ne yap? Ya ne yapıyorsun ya? Ya uf, nasıl atamam onu? Ben alayım. Adam ol. Nasıl attım ama. Hadi hayır. Hayır bak yine ya. Aldım topu. Alamadım. Uf ya yenildim. Ha, uf, -1 geldi. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekleriz. Bay bay. Bugünlük bu kadar.